Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz benim bir tane Melon Sandbox diye bir kanalım var. Pardon, filmim var. Ve aha da şu bölümde. Bu bölüm müydü lan?
Çocuklar buraya tekrardan geldik ama burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Heh. Dur, yanlış tıkladım.
O zaman niye geldik?
Aha. Şu YouTuber'ı görüyor musunuz?
Buranın gizemini öğrenmemiz lazım.
İşte bu YouTuber. Bakın. Aha bak. Melon'la arkadaşları dünyayı kurtarması gerek. Bu bölümü tamamını resmen benden çaldı. 8 dakika olduğuna bakmayın. Benim bir tane PvP videom vardı biliyorsunuz. Nerede onlar? Aha bak bununla bu. İkisini birleştirip bir video yapmış. Şimdi sizler birlikte önce benim videolarımı izleyeceğiz. Sonra onunkileri izleyeceğiz. Eğer bu videoları izlediyseniz ileri sarıp bir daha izleyip diğer kanalın videosunu izleyebilirsiniz.
Burası da neresi? Bilmiyorum. Harbiden lan. Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Burası çok tehlikeli, bilmiyor musunuz? Nasıl tehlikeli ya? O kadar tehlikeli mi?
Evet, çok tehlikeli.
Aynen ya. Çok tehlikeli çocuklar. Bu evrenin sahibi benim.
Çok tehlikeli. <laughs>
Anlıyor musunuz? Ve buradan şimdi hemen gidiyorsunuz.
Evet, gidiyormuşuz.
Yoksa bunu siz isteyeceksiniz.
Bışıt. Burada bir hata yaptı.
Ne oluyor lan? Gidiyor musunuz?
Yoksa ölüyor musunuz?
Yoksa ölüyor musunuz?
Gitmiyoruz lan.
Gitmiyoruz lan. Bize bir şey yapamazsın.
Bize bir şey yapamazsın.
Demek ölmeyi seçtin. Tamam o zaman. Görüyor musun bu bıçağı? Görmüyorum. Her yer kıpkırmızı çünkü. Bu ne? Ben de görmüyorum lan, bari eski haline geri çevireyim. İşte bu. Gördün mü? Bunu sana bıçaklayayım mı? Amanın amanın. Babaannemin bıçağı. Ne babaannenin bıçağı ya.
Evet, babaannemin bıçağı.
Babaannemin havuç keserken elimi kesmişti. Aferin. Al bir daha elini kes. Hayır, çok acıdı. Ah, ne yaptın sen?
Ha.
Al lan şunu. Bunu sen istedin ha. Aa, sağ olum. Acilen buraya gel. Geliyorum efendim.
Ne emrederdiniz?
Ne
Şunları bir... Ah, al şu bıçağı da önce.
Ay, hiçbir şekilde hapse atamazsın bizi.
Bir günlerini görsünler. Şunları hemen hapse at. Bizi hapse mi atacak bu robotçuk? O zaman mutantım gelsin he.
Mutant dediğin de bu.
Aa, bu ne lan? <laughs> Küçük Fred lan bu. Al bakalım şunu.
Çoğu bölümde bu Freddy yer aldı.
Çocuklar ne yapacağız ki şimdi ya? Sen zamanı yavaşlatabiliyorsun Apple. Sen yap bence. Of.
Ya Tornu zamanı durdurabiliyor ama.
Zamanı yine mi yavaşlatacağız ya? Tamam yavaşlat. Çocuklar ben gidiyorum. Al şunu. Çabuk olun beni çocuklar. Pumpkin beni, Melon çabuk beni yenile. Çabuk beni yenile. Aferin Melon. Ne oldu lan?
Ha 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 ha.
Ki? Oh.
Topucuk.
Hey. Ah.
Ay canım yanıyor anne.
Sizi öldüreceğim.
Öldüremezsin.
Sizi öldüreceğim.
Ay burası çok saçma bir yer.
Aynen aynen. Aras Tarla. Hadi git bakayım yoluna. Sonraki bölümde onları öldüreceğim. Aa, pardon patron.
<laughs>
İkinci bölümde devamı gelecek.
Evet, devamı gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu 700 abone
Buraya niye böyle bizi buraya getirdin Tomato?
Bu arada bu videoyu 700 abone özel çekiyorum. 700 abone oldu. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi amacımız 800 abone olmak. Sonra da 1000 abone olursak var ya, özel bir video gelebilir Melon Sandbox'ta.
Çünkü sizi buraya getirmemin sebebi burada ölen kişi sonsuza kadar ölmüş oluyor. Nasıl yani? Diğer evrende öyle bir şey yoktu yani. Evet öyle. Oradaki kişi de kim? Ne yapıyorsun be sen?
<laughs> Ben ağlıyorum.
O kimdi acaba?
O mu kimdi?
Tanımıyorum. Burada gezen buraya çoğu kişi insanlar gelebiliyor savaşmak için.
Onu ben yanlışlıkla orada kalmış ya. Ben onu bilmiyorum.
Galiba birisini öldürdü.
Yok.
Sizin kızınıza çok yapıcı ama neyse.
Orada öyle bir şey oldu hiç.
Sizi öldüreceğim biliyorsunuz değil mi? Öldüremezsin sen beni. Kılıçlar verildi o zaman. Hazır mısın?
Abi bir şey daha fark ettim.
Her zaman hazırım. Bu evrenin sahibi ben olacağım. <laughs> Onu anca rüyanda görürsün sen.
Büyük savaş şimdi başlıyor.
Başlayalım mı? Evet. Aa. Aa, al lan şunu. Al. Al.
Hadi Thorn yaparsın.
Olamaz. Al şunu da çekileceğim. Al. Ah. Almayacağım, anlıyor musun? Kılıç sallamayı unutmuşsun be sen. Kılıcım daha hiç tam da dolmadı. Şimdi tam dolacak. Salağa bak, hemen de öldü. Nasıl yani? Babam öldü. Seni öldüreceğim. Al şunu. Aa. Ah. Çocuklar, Melan. Beni yenileyebiliyor musun burada? Olur, beni yenile. Ah. İşte seni böyle öldürürüm. Ölmeyeceğim. Tomato gibi ölmeyeceğim. Bende bir tane şurup vardı. O şurubu vereyim mi? Ne şurubu ya?
Burada yanlışlıkla tomatoya da giriyordu o ya.
Aha işte burada.
<laughs>
Ver bakayım şunu ben.
Ya o yanlışlıkla tomatoya da giriyordu ya.
Oh.
Ben buradaki amacım aslında direkt tomato diye bir şey çalmaması ama işte öyle bir şey olmadı burada.
Biraz iyi geldi gibi sanki. Ama ayağa kalkamıyorum.
<laughs> Yanlışlıkla o da düştü.
Biraz daha etki etmesi lazım üstünde. Etti mi? Aha, iyileştim baba.
Hayır ya, birazdan düşecek ya. İzle.
Al şimdi tomato düşünsün. <laughs> Hayır, yanlışlıkla onu tomatoya mı attın? Hayır, olamaz. Tam o beladan kurtulmuşken. Ama kafası yok. Hiç merak etme. Bunu yaptığın için kafası da sonraki bölümde gelecek.
Sonraki bölümde.
Aa, hayır, tomatoyu bir daha canlandıramam. Olamaz. Ne yaptın Thor? O şimdi bir daha canlanacak. Onun işini bitireceğim. Onun işini bitireceğim. Onun yaşama ihtimali sıfır. Allah şunu. Ah. Thorn, iyi misin acaba?
İyi misin acaba?
Çocuklar bütün her tarafına şu şuruptan verin. Çabuk bütün her tarafına şu şuruptan verin.
Hadi. Hadi.
Tatması kolay.
Hadi.
Tatması kolay.
Tatlısı kolay dediğim de.
Çocuklar gözüm daha kapanmadı. İyiyim ben, iyiyim.
Evet.
Evet, şimdi ise torunu iyileştirme vakti geldi.
Şimdi
Torunu nasıl iyileştirebiliriz?
Aha da başladı.
Evet. Torunun ilk şeyini yaptık. Gövdesi, işte gövdesi de burada. Bunu da takarsak
Birazdan reklam çıkacak. Ama videoda bitmek üzere zaten.
şöyle, işte bu.
Olmadı ki ya.
Bunu da böyle.
<laughs>
Hayır, yanlış yaptık ya.
Aha da şimdi oldu.
Biraz zor, biraz dikkat içeriyor ama şöyle.
Yok yine olmadı, kafası yamuk.
İşte bu da tatlıldı. Bunu da böyle taktık mı? Herhalde oldu.
<laughs> Evet oldu.
Tamamdır. Sonraki bölümde sorun canlanacak.
Evet.
Ne olur like'la abone olun.
Benim videomu izlediniz. Şimdi ise sıra o çocuğun videosunda. Evet.
Çocuklar buraya tekrardan geldik ama burada
İşte bu çocuk. Gördüğünüz gibi bu çocuk. Belki tanıyorsunuzdur. Bakayım hiç yüzünü göstermiş mi? İşte bu video. Melonla arkadaşları dünyayı kurtarması gerek. Bu videonu benden çaldı. Resmen aynısını benden çaldı. Bu ne be? Bunun çocuğunu derken buraya oturmayın, buraya oturmayın, buraya oturmayın. Buraya oturmayın. Hızlıca o videoyu açayım ki izlemeyin, görmeyin.
Buranın neresi olduğunu bilmiyorum. Bizi buraya tomato getirdi. Evet, bir kaktüs getirdi ya. Bir şeyler dediler de anlamadım. Vallahi ben de. <laughs> Demek anlamadınız. Artık biz size ihanet ediyoruz. Kaktüs aslında benim çocuğumdu. Ne diyorsun lan sen anladın? Ne? Burası neresi peki? Burası benim. Sizi öldüreceğim. Öldüremezsin sen beni kardeş. Hadi yürü. Gidiyor musunuz? Gitmiyor musunuz? Gitmiyorsan ne yapacağım? Ha, sen şimdi görürsün.
Ya yardım edin.
Bu aynı, evet, aynı kılıç, aynı arka plan.
Görüyorum. Göremiyorum çünkü her yer kıpkırmızı.
Yine o benim bıçağım gibi elimi kestim, lakapları mevcut.
Olursa. Lan bu ne şu kadar oğlum. Alayım teşekkürler birader. Versene ya. Ben bunun elimi kesmiştim sonra elim şey yani boşver. Ha güzel bir şey al, bir daha kes. Ay hayır kesmem çok acıdı.
Aynı söz ya.
<laughs> Bunu hak ettiğim buranın
Vardı o video 5 gün önce yayınlanırken bakın bu video 3 gün önce yayınlandı. Bakayım yorumuma bir şey yazmış mı? Benden çalmış. Benden çalmışsın ama güzel olmuş. Bu senin sesin mi? Ne yapıyorsun TNT? Bak benim yorumlarımı görmemiş. Demek yoksa bir like atar herhalde.
Kralı ben olacağım. Çok çok büyüdü. Hay ben bu bugün var ya.
Onun tomato karakteri nerede? He.
Orada gözüm. Evet efendim, işte bakıyoruz. At şunları bana.
Onun bir sürü garip garip karakterleri var.
Tamamdır efendim, hemen atacağım gidin lan buraya eşek herifler. Ne diyorsun lan? Sizi hapishaneye atacağım. Hadi yürü bir sen ne diyorsun ya öyle kadar.
Oh yeah.
Aynen yürü git buradan. Ulan var ya seni döverim lan, gel buraya. Kafana tomato kafana bir tane vursa kırılacak, gelsene. Aa, ben kaçıyorum.
Vursana lan böyle tatlı diye.
Ya, kaçarsın böyle. Şimdi sizi hapsedeceğim. Ya sen de bir sus ya. Aa.
<laughs> Burada gerçekten iyi.
Ne yaptın lan öyle? Bilmem ne. Adama bir koydu öldü lan. Evet ya, onu nasıl yaptın sen? Bir tane koydum öldü. Ne lan, mutant mı yolladı adam?
Ya benim mutandım Freddy'ydi. <laughs>
Ya.
Benim mutanta bak, bir de onun mutanta bak.
Bu ne ya, çok çirkin kardeşim. Buradan sen çok çirkinsin ya. Gel sana azıcık makyaj yapayım oğlum, ne yapıyorsun sen kafayı mı yedin? Bekle lan bekle işte. Olsun.
Oo.
Ben o silahı nereden buldun? Ne bileyim yerdeydi.
<laughs> Ne bileyim yerdeydi. Yani yerde böyle bir silah mı buldun? Oo, oo.
Seni öldüreceğim. <laughs>
Burada ne yapacağız peki? Neredeyim ben? Melon ne yapıyorsun orada? Oğlum siz alın şu duvarı. Kapatın orayı, biri geliyor. Tamam.
Hadi bakalım.
Kapattık.
Benden çalmışlar baba ya. Tamam bu sahneyi çalmamışlar da. Baba yine de aynısı yani.
<laughs> Bakıyorum da tuzağımıza düşmüş.
O PvP alanına gitmiyor ama.
Evet. Evet baba, o bizim tuzağımıza düştü. <laughs> Sen göreceksin. <laughs> Hadi buradan kaçsana. Burada çürüyeceksin. <laughs> Hadi biz gidiyoruz. Of. Burada bir tane bomba var.
Bomba var.
Bomba mı var?
Ya bomba nereden buldunuz ya? O nasıl çalıştı abi?
Allah dur. Belki patlıyorsun. Tamam bir şey olmadı.
Melon başarısı ölmedi. Meloncu, meloncu.
Oh, şunu da açın lan şu duvarı. Tamam açıyoruz. Gelin, gelin şuradan.
Bilmiyorum ya. Bu daha güzel çekmiş sen. Ama sadece bir bölümünü çekmiş.
Biz yatacağız ya. Siz gidin.
Ya aslında öldü karakterler.
Uykum var benim.
Bu da yattı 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 diyor.
Lan burada ne uykusu? Al şunu.
Normal ölmese böyle bir süreç olmayacak arkadaşlar.
Ay bak bir enerji geldi ha. Ha bana da geldi vallahi.
Kim kimi diyor abi? Aslında bende de öyle kim kimi diyor. Ama ben de genelde torn konuşuyor.
Hı?
Aha da benim sıralama.
Ha ha ha. Kim sandı? Buraya niye kırıldı? O zaman savaşalım.
Pumpkin. Ya bu da benim ikinci bölümümden çatma ya. Çatma ya.
Efendim onu yenin.
Yok bilmiyorum.
Yeneceğim.
İkisi de öldü. Ama
Onu göreceğiz.
iyi video çekmiş ama ya yine de beğendim.
Oy.
Benden çalmışsın ama hadi lan. Ah. Rekabete bak. Burada kafasına vuracaksın ölecek ya. Ne de uğraşıyorsun. Ve bam.
<laughs> İşte böyle. Evet tamam.
O da zamanı hep ya.
Ne? Sen babamı öldürdün. Şimdi görürsün, seni öldüreceğim. Pislik herif. Ne diyor lan bu?
<laughs> Birazdan reklam gelecek. Çünkü sağdaki şey kırmızı oldu. Aa!
Aa,
Bunu nasıl yaparsın?
bu nasıl kılıçmış?
<laughs> Olmadı, geri sahne.
Nasıl kılıç ya?
<laughs>
Zaman yavaşlat. Tamam yavaşlattım ama.
Aa!
Aa, oğlum yenileyim beni. Melo burada. Kanka yok olmuyor da seni bir tane suluk var onun. Ver bakalım.
Solut var. <laughs> Melina da var. Ya kesinlikle o şey tomatoya da çarpacak ve tomato da canlanacak.
Yani.
Eminim. <laughs>
Ama dur ayağa kalkamadım.
Birazdan. Eyvah. Hoppa. Oh my god. Gitti, gitti. Aha işte o an. Tomatoyu çarptığı an.
Bir dakika, sen onu yanlış batırdın. Heh. Onun olamaz, ne yapacağız? Ama kafası yok ki. Ha, aslında sen onu batırdığın için diğer suda onun kafası gelecek. Ne? Tomato'ya bir daha mı savaşacağız? Of ya. Evet. Hadi bay bay. Burada bitmiştir.
Ya kopyası.
Dışarı çıkıyorum.
Bu ne lan? Bir dakika, bu videoyu da izleriz de. Cihan Mert çekmiş zaten. Bu kanalın sahibi çekmemiş. Ama bir şey diyeceğim. Cihan Mert kim ya? Baba Cihan Mert de ona benziyordu sesi. Evet, başta Melon Sandbox bölümü şu var. Melon'un arkadaşları part 2 için 5 like atın. Oo. İzleyelim bari.
Evet arkadaşlar, Buraya bakalım birader. Sana ne var lan? Lan paraları. Ha, çekilmiyor lan. Bak benim elimde nasıl büyük paraları var. Çıkarım ya. Oğlum bir... Oğlum bir bitmediniz lan. Bitmediniz lan. Ay, özür dilerim. Özür dilerim. Ben anlamadım.
Bombalara bak. <laughs>
Hadi.
Kolay.
Oo.
Bu ne? Aa, yanıyor. Aa, yok. Öldürün, öldürün. Eyvah, adamlar ölmüş bile. Hemen ambulansı arayın.
<laughs>
Lan dedim. Ambulans geldi, açılın.
O da yanıyor. <laughs> Ya ne kadar da saçma ya.
İyi ki yanımda bunu getirmişim. Evet, ikisini getirdim.
Aferin, aferin.
Bunları
Çok iyisin. Neyse ya. Arkadaşlar siz bu kanala gidip yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kanalın ismini görüyorsunuz. Ya da benim kanalımı açıp direktmen yorumlardan bu kanala ulaşabilirsiniz. Hani çocuğu döverken. Ya hocam ayıptı ya. Hayır ya, izlemek istemiyorum. Bak çıkacak yine. Neyse. Bir de benim YouTube keşfetimi bir inceleyelim mi? Hadi bak. Tabii elbette basılır. Bir türlü yaşlanmadı be. Yine de iyi yani.
Cennete hoş geldin. Girmek için öldürdüğün her kişiden af dileyeceksin.
Tövbe tövbe.
Tamam, zaten kimseyi öldürmemiştim.
Oyunlar da dahil evlat.
Oo!
Bu Games 6. Burada binlerce oyun var. Birçok kategoriye yayılmış.
Hayır, ben yapamam.
<laughs> Bugün. Yarın okula gideceğiz arkadaşlar. Var ya neyse. Ya hocanın yazdıracağı şey yaz tatilinde neler yaptınız? Defterinize yazınız. Temizlik yapmaktan nefes almayı bile vakit aramayan Mine Aysel. Aa!
Ne arar, ne sorar, vefasız o zalim yar. Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun
Ya şu Aysel'a da hep keşfetime çıtıp çıtıp duruyor ya. Abo. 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 İyiymiş.